Nesi var bana anlatır mısın kardeşim?
Kankam hayırlı işler.
<laughs> Hoş geldin, sağ ol, eyvallah.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Kardeşimiz de telefoncu bu arada, yabancı değil. Koleksiyonundan çıkarmış da çalıştırmak istiyor. Bende bataryası vardı, aradı beni. <laughs> Bataryasını değiştireceğim onun için. <laughs> Nasıl? Değiştirelim değil mi?
Değiştirelim.
iPhone 4 bu arada bu.
Bir de güzel temizleyelim onu.
Evet, yapalım ya. Senin için temizliğini de yapalım. Valla iyi koleksiyonmuş ha bu arada. <laughs> Nereye saklamıştın bunu? Mahzene mi?
Böylesi gelmemiştir daha önce.
Geldi desem yalan olur. Bu kadarı gelmedi de geldi. Biraz böyle. O.
İstedim.
Bazı telefoncular var zaten ya. Bunları şey yapıyorlar, saklıyorlar abi.
Evet. Ne yapalım?
Ben de zorla buldum bir tane batarya. Piyasada yok değil mi?
Vallahi yok ya.
Hiçbir yerde yok bataryası.
Dükkanı talan ettim, hiçbir yerde yok.
Anladım kardeşim. Kardeşimiz de Tuzla tarafında telefoncu. Biz onunla.
Sen hiç gelmiyorsun yalnız.
Ha, parça bulunamayınca bulunmuyor tabii. Yalnız buralardaki lekeler var ya, taşlaşmış biliyor musun?
Normaldir.
Yani bunun mevzusu biraz zor desem yeridir yani. Oo. Çok katılaşmış ya. Tamam da bak. Zor alıyorum cımbızın ucuyla. Şey yapayım buna. Uf, şunlara baksana. Bunu kolonyayla temizleyeyim. Millet de kendi yapabilsin. Evde. Kolonyayla yapalım da bu sefer.
Arka kapağı da temizleyebilir miyiz kanka?
Onu bir bezle silersin ya. Dümdüz bir bezle sil gitsin. Bir şey olmaz ki. Bir şey yok ki arka. Gerçi bir şey yok derken çizik mizik.
Kolonya döküyorlar, çakmakla yakıp ateşle temizliyorlar. Çizikleri de gideriyor, biliyor muydun?
Şaka. Ben ilk defa böyle bir şey duydum.
Deneyelim.
Nasıl deneyeceğiz? Ben bunu elimde nasıl tutacağım yanarken?
Deneriz ya, tutarsın, ne olacak?
Telefon yanarsa?
Hiçbir şey olmaz.
O zaman şöyle öpücükle tutayım bari ya. Kolonya mı döküyorlar böyle?
Dök gitsin.
Şimdi bunu yakacağız mı?
Yakıyor, çizikleri de gideriyor aynı zamanda.
Çakmak var mı? Çıkar çakmağı.
Var.
Dur. Telefon ya elim yanmasın.
Hop. Nasıl yanıyor?
Şimdi temizlendi mi? Gitti mi çizikler?
Bir daha.
Of. <laughs>
Cillop gibi oldu.
Bakayım.
Bunu kesinlikle evde denemesinler bu arada.
Of. <laughs> Bayağı iyi oldu. Bunlardan öğrendin ya. Endişe etme, hallederiz oldu. Bataryasını da değiştirelim, videoyu bitirelim.